Bugün sizlere klasik bir deneyi göstereceğiz. Diyet kola ve mentos patlaması. Tüm ihtiyacınız olan bir şişe diyet kola ve bir paket mentos. İlk önce dışarıya çıkalım ve büyük boş bir alan bulalım. Kolayı açalım ve yere koyalım. Mentosları içine atalım ve çok çabuk bir şekilde püskürdüğünü göreceksiniz. Çünkü diyet kola patlamayı bekleyen bir sürü minik karbondioksit baloncuğu içerir. Kola içine mentos attığınızda mentos yüzey gerilimini kırar ve her bir mentosun kabuğunda barındırdığı binlerce küçük çukur nedeniyle baloncuklar şekerlerin yüzeyini kaplamaya çalışırlar ve böylece baloncuklardan bir fıskiye oluşur. İşte diyet kola ve mentos patlaması böyle olur. Bugün sizlere mentos kaykayını göstereceğiz. İhtiyacınız olanlar: küçük bir kaykay, biraz mentos, bant ve bir şişe kola. Öncelikle kolayı alın ve kaykayınızın üzerine yatırın. Birinden şişeyi tutması için yardım isteyin ve sonra şişeyi kaykayın etrafında iyice bantlayın. Şişenin yerinden oynamayacağına emin olmalısınız. Bundan emin olduğunuz anda işlem tamamdır. Şişeli kaykayı alın ve dışarı çıkın. Geniş ve sakin bir bölgeye gidin ve kolanın içine birkaç tane mentos atın. Gördüğünüz gibi bunu ilk yaptığımda tam bir fiyasko oldu. Bunun olması için ne yapabiliriz? Teorime göre eğer sıvının çıkacağı daha küçük bir delik açarsak basınç daha yüksek olacaktır ve şişe daha hızlı fırlayacaktır. Ayrıca Mentos paketinden bir yükleme mekanizması geliştirmeye çalışalım. Kağıt kısmını sökelim. İçine biraz Mentos koyarak saralım. Bir ucunu bantlayarak kapatalım ve öbür ucunu döndürelim. Şimdi dışarıya çıkalım ve tekrar deneyelim.
Şimdi kapağı açın. Gitmeye hazır olduğunuzdan emin olun. Mentos'u içeriye yerleştirin, kapağı kapatın. Ve işte gidiyor. Bu çalıştı. Mentos ve kola reaksiyonunu göstermenin harika bir yoluydu. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla heyecan verici bilim videoları için kanalımıza bakabileceğinizi ve izlemek istediğiniz şeyleri bize yorumlarda yazabileceğinizi unutmayın. Bugünkü deneyimizde sizlere parıldayan bir patlama göstereceğiz. Bu deney için ihtiyacınız olanlar bir tepsi, biraz sim, sirke, bir beher, biraz gıda boyası, bir vazo, karbonat ve bir kaşık. Vazoyu alüminyum tepsinin içine yerleştirelim ve 3 yemek kaşığı sodayı vazonun içerisine koyalım ve bir miktar sim ekleyelim. Bu ilk etap için mavi, kırmızı ve altın renkli simler kullandık. Kaşığımızın sapını tüm bunları karıştırmak için kullanalım. Sonra birkaç damla gıda boyası ekleyelim. Bundan sonra tek yapacağımız sirke eklemek. Anında parıl parıl parlayan bir reaksiyon göreceksiniz. Bu alüminyum tepsi gibi tüm dayanıklılığı içinde tutacak bir şey kullanmak çok önemli. Eğer yakından bakarsanız farklı renklerdeki simleri görebilirsiniz. Eğer isterseniz renkli köpükler yapmak için istediğiniz kadar gıda boyası kullanabilir ve istediğiniz kadar sim ekleyebilirsiniz. İşte parıldayan patlama yapmanın yolu bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım bu deneyden hoşlanmışsınızdır. Aklınızda olsun, bu gerçek bir diş macunu değil. Bunun için ihtiyacımız olanlar bir tepsi, 3 yemek kaşığı ılık su, 1 kaşık %12'lik hidrojen peroksit, maya, plastik bir şişe, gıda boyası, bir huni ve biraz bulaşık deterjanı. İlk önce şişeyi alın ve yarım kupa hidrojen peroksidi içine boşaltın. Sonrasında gıda boyasını alın ve birkaç damla gıda boyasını karışımın içine damlatın. Hoşunuza giden herhangi bir rengi seçebilirsiniz. Sonra bulaşık deterjanını alın ve şişenin içine şöyle bolca bir deterjan dökün.
Bu koyduklarınızı iyice birbirine karışacak şekilde güzelce karıştırın. Sonra bir kase suyu alın ve mayayı içine ilave edin. Sonra mümkün olduğunca fazla mayanın çözünmesini sağlamak için güzelce karıştırın. Bu birkaç dakikanızı alacaktır. Mayalar tamamen çözündüğünde şişeyi alma vakti geldi. Şişenizi alın ve tepsinin içine koyun. Sonra dikkatlice maya karışımını şişeye ekleyin. Ve işte fil dişi macununun şişeden çıkmaya çalıştığını görebiliyorsunuz. Bu reaksiyon uzunca bir süre oluşmaya devam ediyor. Çünkü maya burada reaksiyonu hızlandıran bir katalizör görevi görüyor. Oksijen karışımdan hızlıca ayrılırken köpük oluşturuyor. Oksijenin hidrojen peroksitten ayrılması ısı açığa çıkartan egzotermik bir reaksiyon ve işte burada sizin kendi fil dişi macununuz. Bugün size kendi jet motorlu teknenizi nasıl yapacağınızı göstereceğiz. Kulağa heyecan verici gelmiyor mu? Bu deney için ihtiyacınız olanlar: kırmızı gıda boyası, bir huni, biraz renkli duvar sakızı, bir kamış, makas, plastik bir şişe, 1,5 bardak sirke ve bir yemek kaşığı karbonat. Öncelikle bir yetişkinden şişenin kapağına bir delik açması için yardım alın. Delik içine kamışın sığacağı büyüklükte olmalı. Deliği açtığınızda kamışınızı alın ve ikiye bölün. Sonra kapağın tepesinde açtığınız deliğin içerisinden kamışı dikkatlice geçirin. Duvar sakızının bir kısmını kamışı şişenin kapağına tutturmak için kullanın. Kamış ile şişe kapağı arasından hava geçmesini engelleyecek şekilde yapıştırıcıyı bastırarak yerleştirmeniz çok önemli. Her iki taraftan da sabitlediğinizde gıda boyasını alın ve sirkenin içine birkaç damla damlatın. Gıda boyasını istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz ama iyice karıştırdığınızdan emin olun. Yeterince karıştırdığınızda huniyi alın ve onu sirke gıda boyası karışımını dikkatlice şişeye koymak için kullanın. Bunu yaptığınızda artık banyoya gitmeye hazırsınız. Gidin ve küveti su ile sığ bir havuz elde edecek şekilde doldurun. Sonra huninizi şişenin içerisine karbonatı hızlıca boşaltmak için kullanın. Kapağı kapatın ve şişeyi suyun içine bırakın. Ve işte gidiyor. Şişenin içerisindeki sirke ve karbonat reaksiyona girerek genişleyen ve kamış sayesinde kendini dışarıya iten karbondioksit gazını oluşturuyorlar. Bu şişeyi suyun üzerinde tıpkı jet motoru gibi itiyor.
Ve işte böyle kendi evinin banyosunda kendi jet motorlu tekneni böyle yapabilirsin. Bugün sizlere kendi yoğunluk kulenizi nasıl yapacağınızı göstereceğiz. Bu gerçekten basit bir deney ve tüm ihtiyacımız olanlar bir kaşık, biraz bal, gıda boyası, biraz su, biraz alkol, biraz PVA tutkalı, bulaşık deterjanı, bitkisel sıvı yağ, bir huni ve bir bardak. İlk aşamada gıda boyalarını alalım ve bir rengi su ile diğer rengi de alkol ile karıştıralım. Hangisinin hangisi olduğunu unutmadığınıza emin olun. Eğer hatırlayamazsanız hızlıca koklayarak farkı anlayabilirsiniz. Çünkü alkolün gayet keskin bir kokusu vardır. Öncelikle balı alın ve bardağın altında birini bal ile doldurun. PVA tutkalı alın ve çok dikkatli bir şekilde bardağın içine sıkın. Bal ile eşit miktarda tutkal koymaya çalışın. Sonra huniyi alarak dikkatlice bulaşık deterjanını bardağa doldurmaya başlayın. Bunu bulaşık deterjanı tutkalın üzerinde kalacak şekilde yapın. Şu anda bardak yarı yarıya dolmuş olmalı. Sonra huniyi alın ve alkolü bardağa dökmeye başlayın. Alkolün en üste toplandığını görmemiz lazım. Sırada sıvı yağ var. Çok yavaşça sıvı yağı bardağa dökün. Alkol tabakasının yüzeyini bozmamaya çalışın. Suyu dikkatlice ekleyecek kadar bir boşluk kalmalı en üstte. Bu her bir sıvının farklı yoğunluklara sahip olması sebebiyle oluşan bir tablo. Yoğunluğu az olan sıvılar yoğunluğu fazla olan sıvıların üzerinde kalıyor. Farklı hacimlerde sıvılar kullanarak farklı sistemler elde etmeye ne dersiniz? Ve işte bu kadar. Kendi yoğunluk kulemizi bu şekilde yapmış olduk.